Yılmaz Büyükerşen Eskişehir'de bir marka olmuş değil mi? Yani Eskişehir'de yaşamayanın bile Yılmaz Büyükerşen'in Eskişehir'e kattıkları dolayısıyla gidip görmeyi arzu ettiği bir Eskişehir oluşturmuş Yılmaz Büyükerşen. Evet, son ana kadar aslında C H P'den adaylığını bekliyorduk kendisinin Eskişehir Büyükşehir Belediyesi'nden. Fakat kendisinden çok da hani artık yaşlandım, biraz daha ailemle vakit geçir, vakit geçirmek istiyorum tarzı konuşmaların geldiği söyleniyordu. Ailesinin, işte torunlarının, eşinin pek artık bu mesleğe, yani bu göreve devam etme dediği söyleniyordu. Denilen de oldu. Herhangi bir kriz yok, kavga yok, tartışma yok. Sadece yaşı dolayısıyla Yılmaz Büyükerşen aday olmadı ama aday olan isim yanında çalışmış, işte belediye döneminde, yaptıkları hizmetler döneminde hem hukuk müşavirliği olarak destek olmuş hem de genel sekreterlik yapmış bir isim. Ayşe Ünlüce C H P'den Eskişehir adayı gösterildi. Şimdi Ayşe Ünlüce tabii çok sayıda tebrik mesajı aldı. Doğru. Fakat hani tavırlarıyla daha İyi Parti'den, İyi Parti'deyken yaptığı açıklamalarıyla genelde eleştirilerin odağında olan Nebi Hatipoğlu tebrik edince şöyle bir acaba <laughs> sorusu akıllara geldi. Şaşırttı yani. Nebi Hatipoğlu şöyle bir mesajla Ayşe Ünlüce'yi tebrik etti. Olması gereken aslında bu. Bir başka adayı da tebrik etmektir de. Söz konusu Hatipoğlu dediğimiz gibi. C H P Eskişehir Büyükşehir Belediye Başkan adayı olan Sayın Ayşe Ünlüce'yi tebrik ediyorum. Eskişehir'e yakışan bir seçim süreci geçireceğimizi düşünüyorum. Öte yandan adaylığı kesinleşen diğer tüm adaylara da başarılar diliyorum. Hepimiz Eskişehir'e hizmet etme niyetindeyiz. Allah herkesin yolunu açık etsin gibi bir mesaj paylaştı. Ayşe Ünlüce'yi etiketledi. Şimdi basın mensuplarının gözünden kaçmıyor. Kimileri dedi ki C H P'lilerden önce tebrik etti bir AK Partili, AK Parti adayı diye. Ama C H P dün o kadar yoğundu ki yani hani parti meclisi ne zaman sonuçlanacak, gece açıklama oldu. O yüzden C H P'liler tebrik edememiş de olabilir. <laughs> Hani bunu alıp da büyütmenin bir manası da yok. Ama Nebi Hatipoğlu ile ilgili benim söyleyeceğim bir çift söz var. Belki on çift söz var dediniz Ramazan Bey. Sizinle başlayalım. Ne diyorsunuz?
Yani e, Nebi Bey Eskişehir'e hizmet etmek için yola çıkmış. Ama herhalde kazayla e, milletvekili olmuş. E, nezaket üslubunu tebrik ediyorum. Artı e, Eskişehir hayırlı olsun. E, kadın adaylarımızın büyük şehirlerde ön plana çıkması Özlem Hanım'la neredeyse başlayan bir süreç, daha önce Topuklu Efe.
Topuklu Efe.
Yani mesela ben İzmir'de Işılay Saygın'ı hatırlarım, Buca Belediye Başkanı'nda. Çok başarılı, Türk siyasetine de önemli bir kadın rol model olmaya başarmış, becermiş önemli bir siyasi figürdü. Ayşe Hanım'ın da e, Belli ki e, Yılmaz Büyükerşen'in başarısında katkısı olan önemli bir A takım oyuncusu. E, sorumluluk aldığı yerde yine Onursal Başkan e, Sayın Büyükerşen'in desteğiyle de e, kaldığı yerden daha önemli hizmetler, daha zihin e, açıcı şeyler yapacağını düşünüyorum. Eskişehir'e hayırlı olsun. Ben Nebi Bey ile ilgili bir parantez açmak istiyorum. Nebi Bey'in <clears throat> seçim çalışmaları içerisinde e, ön plana yansıyan basına asgari ücret meselesi vardı.
Maaşa bağlayacağım hepinizi dedi.
Maaşa bağlayacağım. Orada yalnız şey, yani sadece Eskişehir'de yerel medyayı mı kastetti yoksa Türkiye'deki bütün medya mı, İstanbul e, medyası var mı?
Daha açmasını istiyorsunuz galiba. Siz de bir
Sedat Peker'in
Tabii ben de gazeteci yazarı olaraktan
gazeteci olarak.
maaşları kadar gazeteci sözü aklıma geldi.
mesela bu çerçeveye giriyoruz mu? Eğer giriyorsak Eskişehir halkı ekmeğimize kan doğramayın diyeceğim. Çünkü emekli maaşı alıyoruz, yedi bin beş yüz liraydı. on bir bin altı yüz lira civarında söylüyorlar ama şimdi kök maaş hesabından başka bir yere gidiliyor. Tekrar yedi bin beş yüze de kalabilir. Asgari ücret on altı bin küsur oldu. Nebi Bey eğer İstanbul medyasına da maaş verecekse bu yirmi altı yirmi yedi bin liraya tekabül ediyor.
on yedi.
E, önemli bir rakam. Dolayısıyla Eskişehir halkının tabii Nebi, Nebi Bey, Nebi Bey
Ey Eskişehirliler, Nebi Hatipoğlu'nu seçin.
Şey, Sedat Peker diyor ya, maaşları kadar gazeteciler.
e, Eskişehir'i düşünse bile Eskişehirler, bak Nebi Bey, ama bir dakika, Nebi Bey Eskişehir'i düşünüyorsa da Eskişehirler lütfen bizi düşünün. Veyahut da Ayşe Hanım'ı da e, el yükseltmeye davet ediyorum.
Tabii tüm bunlar ironi, e, onu da söyleyelim ama ciddi olarak algılayanlar varsa e, ironi olduğunu da söyleyelim. Çünkü biliyorsunuz <laughs> kanalı yeni açanlar ya da tarzınızı bilmeyenler nasıl yani demesinler. Ama tabii gerçekten Nebi Hatipoğlu böyle bir e, çık- çıkış yaptı.
Evet. Ya mesela Nebi Bey'in yani basına maaş verme fikrinin aklına gelmesi nasıl bir şey?
Allah'tan programın iki üç tekrarı var. Anlamayanlar bir daha bir daha seyreder.
Yani hangi medya mensuplarıyla beraber oturup kalkıyor acaba?
Ya bir de basın öyle satın alınabilen bir şey mi? Yani mesela onu maaşa
Evet.
Ya bizi ucuz görmüş, ucuz.
bağladığında o hep o gazeteci hep Nebi Hatipoğlu'nu övecek mi?
Evet ya kimlerle oturup kalkıyor acaba?
Yani öyle bir şey yok değil mi?
Evet.
Yani eleştirebilir.
Gizemciğim, bu bizi ucuz görme anlayışı.
Bu yaptığı yanlış diyebilir mesela. Öyle bir algısı mı var?
Kendisi satın alıp satın verilebiliyor ya.
Evet. Yani ben mesela Nebi Hatipoğlu'nun,
Herkesi böyle ucuz şeylerle satın alabileceğini zannediyorum muhterem.
tabii Nebi Bey'in istifa edip AK Parti'ye geçme sürecini zengin arkadaşların siyaset yapıp tekrar siyasetten zenginleşme arzusunu sizin programınızda milli güvenlik sorunu olarak nitelemiştim.
Hmm.
Daha sonra da aynı ifadeyi hem Nebi Bey'e örnek göstererek hem de istifa edip başka siyasi partilerde ikbal arayan, kendi kişisel ikbalini arayan, milletin refahını, huzurunu, geleceğini arayan değil, kendi ikbalini arayan insanların siyasetten zenginleşerek büyümesini milli güvenlik sorunu ilan etmiştim. Yani şimdi Nebi Bey her gün bizim benim şahsen onun üzerinden siyasete bakışımdaki eleştiriyi hak edecek her şeyi yapmaya başladı.
Hmm.
Yani medyada
O zaman Ayşe Hanım'ın şansı yüksek.
yani <laughs> Eskişehirler başka bir şey düşünüyor mu?
Daha da yükseliyor yani. Hem Yılmaz Büyükerşen'in yanında olan bir isimdi.
Yani Eskişehir, mesela Eskişehir, Eskişehirler, Eskişehirlerin tamamı medya mensubu olmaya çalışmıyorsa aç kalacaklar. Çünkü medyaya asgari ücret verecek, onlar iş alacak.